Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayatımda ilk defa yapacağım ödev videomu çekiyorum. Evet, ilk konum 4. sınıf matematik konuları. Bunlarla başlayacağım. Sonra da Türkçe'ye geçeceğim. Evet, ilk sorumuzu okuyalım. Şimdi ilk sorumuz yanda verilen diyor. Yanda verilene bakalım. 900 1005, yani 900 1005 106. Yani şöyle dersek 9 900 1005, yani 900. Çok kötü yazıyor şu anda. Kalem 1005 diyelim buna. <laughs> Olmadı. 900 bin diyor, pardon. 901 2, tamam. <laughs> Bir dakika, şuna geçelim. Belki bunda yazabilirim. Heh, yazma, tamam. 900 0 0 1000 1 değil. 506, yani 506, tamam, bu şu anki şeyimiz bu. Bir dakika, yanlış yere girdik. Daha ilk videom olduğu için tam alışık değilim bunlara. Yanlış yere sildim. 9 0 0 5 0 6. Tamam, bu burada kalsın. Ben şunu sileceğim. Heh. Tamamdır. Şimdi bize burada söylenen sayı bu. Şunu buraya okuyalım. Yandaki kartın üzerinde okunuşu yazılan sayının rakamla yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Yani bizim buraya yazdığımız sayı hangisidir diyor. Biz zaten buraya yazmışız 900 1556, yani cevabımız bu. Tam da bizim yazdığımız cevabımız 5K. Bir dakika. Hala tam öğrenemediğim için şu anda.
Neyse, şimdi biz bir aşağıdakine geçelim. Zaten ikinci soru buradan devam ediyormuş. Evet, yukarıdaki ritmik saymada kutulara yazılması gereken sayılar sırayla hangileridir? Yani şimdi burada bir ritmik sayma verilmiş. Yüzer yüzer. Yani 1200, 100 arttı 1300. Şimdi 1300'den ne geliyor? Yüzer yüzer sayarsak 300, 399'dan sonra 400 geliyor. Yani buraya şöyle yapalım. Şurayı şöyle, şunu bir silebilirsem. Ha, ama onu değil. Bir dakika, şunu. Neyse ya, onu silmeyelim. Şuraya geçelim. Şuraya yazacağım. Allah be. Yapamadık. Nasıl yazılıyordu bu? Renk, boyut, boyut önemli değil. Buradan yazılıyordu diye hatırlıyorum ama bir dakika. Ha, galiba buraları silmemiz gerekecek. Şimdi şu boyutu çok büyük. Dur biraz küçültelim. Şöyle yazacağım. Şöyle. Tamam, o zaman buraya ne gelmesi gerekiyor? 1400 değil mi? 1400. Ya bunun da boyu küçük oldu diye ayarlayamadım. Neyse. Buraya 1400 kaldı. 1500'den sonra 599'dan sonra 600 geliyor değil mi? O zaman burası da 1600. Kutulara yazılması gereken sayılar hangisidir? Biz buraya yazdık. 1400 sonra bak 1500'ü buraya yazmış. O yüzden biz buraya yazmayacağız. 1500'ü zaten bu kendisi yazmış buraya. O yüzden biz bunu buraya yazmayacağız. 1400 bir atladık 1600. Ama burada 1500 yazdığına göre bunu eliyoruz. Burada da 1500 yazıyor. Bunu da eliyoruz. Burada 1700 yazıyor. 1700 ile alakası yok. Bir tek B kalıyor. Evet. İki sorumuzun cevabını da bulduk. Şimdi tahtayı biraz büyütelim. Şimdi benim galiba kalemden mi çıkmam lazım? Bu mu? Bir dakika şöyle.
Şimdi tahtanın boyunu böyle ayarlarsak şu tarafa doğru. Tamam, görünüyor. Bu soru da görünüyor. 2, 3. 3'ü yapmamışız arkadaşlar. 3'ü görmedim. Şimdi 3'ü yapalım. Evet, burada her konu var yani şu anda. Evet. Her konu var dedik. Şuradaki kaleme bir geçelim. Şimdi arkadaşlar şurada ne diyor bize? Şu sayı. Arkadaşlar telefonumun hafızası dolduğu için durmak zorunda kaldık. Şimdi buradaki sayı 4805. Yani 4805 değil de 485.579 sayısı bu. Sayının çözümlenmiş şekilde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Yani sayının çözümlenmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biliyorsunuzdur burada çarpma ile ilgili de olabiliyor. Şöyle yapmaya çalışmış. Ama burada bir tane 5 unutmuş arkadaşlar. Şimdi 4 çarpı 100 bin, evet. 8 çarpı 10 bin, yok 100 bin değil. Nasıl ya? 8 çarpı, ha tamam. İşte buranın 10 bin olması gerekirken burayı 1000 yapmış. Burası 100 bin. Burası doğru. Ama işte burada da bir tane 5'i unutmuş. O yüzden bu şıkkı eliyoruz. Sonra buraya geldiğimizde burası 10.000 yapmış. Burayı da eliyoruz. Çünkü 100 binleri 10 binler yapmış. Bunu da eledik. Ondan sonra bu 100.000, bu 10.000. Acaba ben yanlış mı şey yaptım ya? Yo. Ha tamam, işte bu yapmış. Bu 5000, bu 500, bu 70, bu da 9. Tam sayı. Şimdi ben B'yi şeyden eledim.
Bir dakika ya, ben yanlışa bakıyorum şu an. Tamam. Şu 100.000, şu 10.000, şu işte bu yanlış. Bu yanlış. Burada bunu 10.000 yapması yanlış. Burada da şöyle bir tahtayı silersek tam anlayacağız. İşte bunlar yanlış şıklar baktığımız gibi. Burada da buraya 5000'i koymayı unutmuş. Direkt 500'e geçmiş. O yüzden bu şıkkımızı da eliyoruz. Ardından bir tek D şıkkı kalıyor ama bir sağlamasını yapalım. Şimdi 400.000, 880.000, 5000, 570 ve 9. En doğru şıkkımız D şıkkı. Hemen işaretleyelim. Ve yukarıdaki kaçıncı sorumuz? 5. sorumuza geçelim. Şimdi şuradaki ben bir rengi ayarlamak istiyorum. Şimdi benim yaptığım her şey kırmızı oldu. Bir tek burası değişmemiş. Evet. Şimdi burada bize diyor ki 1500. Aa, vallahi silince bozuldu. Neyse. 1500 sayısından başlayarak biner ritmik saydığımızda 4. sırada söylediğimiz sayı hangisi olur diyor. Şimdi biz baktığımızda şöyle hop temizle şurayı ve geç şuna. Şimdi biz buraya baktığımızda 1500 değil mi? Buradaki bizim şu sayı. Kardeş boyut. Tamam ya, boyut biraz dev gibi oldu ama şimdi 1500. Şimdi her zaman binerli şeyde binerli örüntüde her zaman sadece şuradaki binler, yani binlerde eğer 1 varsa bu değişir. Eğer 2 varsa 2 değişir. 3 varsa 3 değişir. 4 varsa 4. 5 varsa 5. Hep bu. Eğer binli. Ama eğer 10.000'de ise yine binli ise Bu sefer mesela diyelim ki şurada 10.000. 0 pek olmadı. 1 de pek olmadı ama. Diyelim ki bu 10.000. Tamam mı? 10.000'in burası değişir. Ama burası ve yanındaki sayılar kalır. Yani 10.000 diyelim ki bu sadece 10.000 değişir, 20.000 olur. 30.000, 40.000, 50.000, 60.000 böyle gider. O zaman bizim şimdi söylemek istediğim şey ve yapmamız gereken şey şu. Bunu biner biner arttıracağız şimdi. 1500'den sonra ne geliyor? 2500 değil mi? 2500. Böyle tam boyut ayarlarsak çok büyük oldu. Çok küçük oldu. Dur dakika. Ha, tam bunun boyunda. Sonra 2500 geliyor. Ondan sonra 3500. Şu anda klavyedeki, tamam mı? Ben şu anda bilgisayardan yapıyorum. Klavyedeki şu anda bir dakika. Bunu 300 yaptık. Şunu bir sil. Klavyede şu şekilde ilerliyorum. Hep bak sonuna 500 koyuyorum klavyede. Şimdi hani 1000 ile başlamış ya bu sayı şu anda burada. 1000 ile başlamış. 1 ile başladığı için şu anda ben kendi klavyemde şu şekilde yapıyorum. 1 dedim, ondan sonra 2, 3, sonra 4. Yani ney? 4500. Sonra bunlar biraz küçük olsun. Çok sıkıntı değil. 5500. Bu biraz fazla oldu. Şimdi birer ritmik saymada dördüncü sayı diyor. Biz kaç sayı yaptık? Buradan başlayacağız değil mi? 500 sayısından başlayarak demiş çünkü. Şimdi bazıları şu hataya düşüyor. 5000 sayısından başlayarak diyor. Onlar gidiyor 2500 sayısından başlıyor. Bu çok büyük bir hata. Bu çok büyük bir hata. Şimdi biz başlayarak dediği için 1500'den başlayacağız. 1500, 1, 2, 3, 4. Yani 5500, bu 5500 olmamış ama 5500 sayısımız bir tane fazla. O zaman cevabımız nedir? C şıkkı arkadaşlar. Çünkü bak 1, 2, 3, 4. 4'te ne var? 4500. Burada ne var? 4500. Başkasında da yok yani görmüş olduğum gibi. Şimdi geçelim 5. sorumuza. Son 6 ardından öbür sayfaya geçiyoruz.
Şimdi başlayalım. Biz bu soruyu yaptık. Şimdi 80.008, 80.800, 80.080 ve 88.000. Değil mi bunlar? Şimdi 8 10 binlik ve 8 yüzlükten oluşan sayıyı kelebeklerde hangisi taşır? Yani 8 yüzlük bir de 8 10 binlik. Burada ben bir dakika. Burada ben başka burasının burada görüyorum ama başka burada bir tane 8 göremiyorum tam burada. Yani mesela buraya baksam 0 var, buraya baksam 0 var, buraya baksam 0 var. Baba demiş ki yüzlüklerde de 8 demiş. O zaman bu kelebeğin rengi mavi. Şuradaki mavi renkli kelebek, yani B şıkkımızı işaretliyoruz. Şimdi ardından 6. sorumuza geçelim. Bu bir abaküs sorusu galiba. Evet. Abaküste modellenen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu kolay bir soru. Niye kolay bir soru? Çünkü sadece sayacağız. Mesela bu 1, 2, 3, 4, 5. Yani bizim, tamam mı? Burada bizim 5 var. Tamam mı? Burada hiçbir şey yok. Bunu saymaya gerek yok. 0. Burada 1, 2. Sonra buraya yazıyorum 2. Burada 1 var. 1. 3 var. 3. Burada da 4 var. 4. Yani sayımızın şu anki okunuşu ne oldu? Hemen şöyle şuraya koysak. Şimdi sayımızın şu anki okunuşu, tamam mı arkadaşlar? 502.134. Size belki bayağı küçük görünüyor ama 502.134 sayısı oldu. Şimdi 502.000 A'da yok. Yani burada 50.000 var. Olmaz. Pardon. Yanlışlıkla işaret aldım. Şunu sil. Hop. Tamam. Bu olmaz. Şimdi buna bakıyoruz. 502 var ama 134 de var. Yani bu bizim doğru şıkkımız.
Şimdi bir dakika. Yine şey oldu. Arkadaşlar böyle çok karmaşık olduğu zaman sizin için düzeltiyorum. Şimdi bu bizim doğru şeyimiz. Ama biz neyini yapacağız? Hemen sınavlarda bizi şaşırtmak ister. Normalde bunun böyle bir şaşırtması olmaz. Ama yine de bunu kendinize huy edinin gibi bir şey diye hemen sağlamasını yapın. Diyelim ki mesela bu da çok benziyor. Ben aslında valla hiç yalan söyleyemeyeceğim. İlk başta ben bunu benzettim. Ama sonrasında ne çıktı? Bakın burada 0 değil 5 var. O yüzden burada da 502 var. Bir de burası 100 ile başlaması lazım. Yani 501.234 bu sayı. Ama doğru cevabımız bu. Şimdi buradakiler kırmızı kalmış. Bir an şaşırdım da. Şimdi devam edelim. Aslında benim şuradan da kırmızıyı ayarlayıp yazma ihtimalim. Ha, yok. Burada yazılmıyor. Tamam, bunu silelim. Şuraya tekrardan el atalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada birazcık hasta olduğum için böyle arada bir sesler gelebilir. Şey yapmayın. Şimdi 10.500 yani 10.502, yani sayının tam okunuşu şu şekilde. Kardeş bir dur. 10.500 bir dakika 6 yazdık. 502 demiş. Sayımızın şeyi iyice gösterelim. Dev gibi oldu, bir dakika. Şu boyut iyidir. Sayımızın yani şey yazılışı bu. Şimdi diyor ki bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya. Diyor ki bize bu sayının binler bölüğünde hangi sayı bulunur? Şimdi binler bölüğü ne olduğunu biliyorsunuzdur artık. Binler bölüğünde bu sayının şu, yani şu sayı 0. 0 bulunur. Ama burada Bize sıfır olarak göstermemiş bunu. Binler bölüğü diyor çünkü. Binler bölüğü ne oluyor şimdi? Bin buradaki sayı şeyi ama binler bölüğü şuradaki bütün sayı. Yani eğer burayı şöyle silecek olursak, kaleme geçtik zaten. Şuradaki şu 10 sayısı binler bölüğünü ifade ediyor. Burada da 10 bir tek burada var. Şimdi bölüğü bilmeyenler için şöyle yazalım. Şöyle de yazabilirim. Şunu ben bir sileyim. Şuradaki 5 işaretleyeyim. Tamam, şimdi şuraya yazabilirim. Şimdi bölük mesela 1203, yani 123 bin 123 diyelim. Şimdi bu sayıya baktığımızda şurada ben bir ayrım yaptım. Şurada 123.123'ü ayırdım. Zaten normalde ayırır ama bilgisayar bunu kendisi ayırıyor normalde. Ben niye burada bir ayrım yaptım? Çünkü şuradaki tek birler basamağıyla başlayan yer ve yüzler basamağına kadar giden yerin adı, şöyle yazalım. Birler bölü. Birler. Birler. Şurada yanlış çıktı, o yüzden biraz kafam karıştı. Bölü. Şimdi bunun adı neymiş? Birler bölü. Birler bölü. Şuradaki üçle başlayan yer biraz silinmiş ama şöyle tekrardan silerek bakabiliriz. Şuradaki üçle başlayan yerin adı da bilmeyenler için binler bölü. Binler bölü.
Evet arkadaşlar, bu videomuz biraz uzun oldu. Bu yüzden sizlerle birlikte ekran gitti ya. Bir soru daha çözüp videomu bitireceğim. Yani şu soruyu da çözüp videoyu kapatacağım. Şimdi bunları unutmayın, tamam mı? Binler bölüğü ile birler bölüğü. Bunlar önemli. Şimdi son ve tek sorumuza geçelim. Şimdi burada eşitsizliğin doğru, yani eşitsizliğin doğru olması için kare yerine yazılacak şey kaçtır? Yani şimdi burada bize bir sayı verilmiş. Şimdi böyle bir sayı görürsek şunu tam şurasından bir çizgi çekiyoruz. Bu neye benziyor? K'ye yani. Şöyle yazayım. Buradan K yazınca ufak bir şey benziyor. Ben şunu yazmasaydım benzeyecekti. Normalde bu yok. Ufak bir şey benziyor. Ama eğer bu böyleyse bunu da yine buradan çekiyoruz. Şöyle yazalım. Burada da B'ye benziyor. Değil mi? B'ye azıcık benziyor. Şimdi bunun buradan eğer bir çizgi çekersek bu sayı K'ye benzer. Tabi yapamadım. Bu sayı K'ye benzer. Eğer B ise, B gibi ise büyüktür, K gibi ise küçüktür. Şimdi bu küçüktür eşitliğinin sağlanması için buraya hangi sayının gelmesi lazım? Şimdi buraya yazmış ki 67.000, buraya da yani buraya yazmış 67.000, buraya yazmış 67.000, buraya yazmış 37, buraya yazmış 53. Şimdi eğer ben buraya 8 yazarsam buraya 53 olduğu için küçük türü olmayacak. Çünkü diyor ki 67.000 kare 53 diyor bize. Küçüktür 67.837'den diyor. O zaman biz buraya 8 yazarsak bunun büyüktür olması gerekecek. O yüzden bunun bir düşüğünü yazabiliriz yani. Yerine yazılabilecek kaç tane rakam vardır diyor. Şimdi 8'i yazamıyoruz. 8'den 0'a kadar gidebilir. Yani şöyle anlatayım. Bu tamam mı? Şuradaki şu yer 8 olmuyor. Sadece 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 rakamlarına kadar. Şurada yazılan bütün rakamlara şöyle yapalım. Şimdi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Bu rakamlar yazılabilir. Ay. Şimdi bu rakamlar yazılabilir ama 8 yazılamaz. Şimdi burada kaç tane rakam var? 7'den 0'a doğru olduğu için 7'den 7 çıkartırsak 0. O zaman burada kaç tane rakam olmuş olur? Hani bir de sağlamasını yapmak için sayalım. Bak şu 7 1 6 2 5 3 4 4, yani tam yerine oturmuş bu 4'te. 3 5 2 5 2 6 olur. 1 7 olur. Nasıl? Bir dakika. Ben galiba hesaplamayı yanlış yaptım. Bir dakika. Şimdi 7 1 olur. Değil mi? 7 1 6 2 5. İşte her zaman sağlamasını yapmak lazım. Onun için böyle. 5 3 4 4 3 5 2 6. Bakın 1 7 mesela. Burada 8'e kadar. Eğer bak ben bunu sınavlarda çıkarsa diye biliyorum. Diyorum. Bakın ben bile yanlış yaptım şu anda. Yani bu soru böyle olmaz yani. İlla ki sağlamasını yapmak lazım. Cevap neymiş? Bunu silmemiz lazım. Cevap 8'miş yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir de beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.